Merhaba kıymetli ajanda dost, ajanda severler. Hoş geldiniz. Gözlüğümdeki light yansımasının kusuruna bakmayın. Bugün size ajanda anlatmaya geldim. Kanalımızın eski içeriklerinden birine geri dönüyorum. Yüksek prodüksiyonla hazırlandım. Arka sıra dinle burayı. Bir daha anlatmayacağım. Bir daha anlatmayacağım. Konuyu dinle. Tahtayı izle, not al. Şimdi öncelikle bu yıl ben hangi ajandaları kullandım? Ben bu yıl 3 tane defter kullanmışım. Bir kişi olduğum için gözlük tak. Bu yıl şöyle 3 tane defter kullandım. Şimdi bu genelde ajanda anlatan insanlarda ben bu yıl 15 tane defter kullandım gibi lafları çok duyarsınız. Çünkü bu bir hastalık olduğu için bir kere kullanmaya başlayınca artık bir deftere her şeyin sığmadığını görünce çoğaltmaya başlıyorsun defterleri. Ama siz en başta sadece dümdüz, bomboş bir defter kullansanız da olur yani. Hedefinize yönelik bir şey kullansanız olur. Tarihsiz ajanda kullansanız olur. Her şey olur yani. Buna ek sonlara doğru şunu da kullanmaya başladım. Masa takvimi. Şundan başlayalım. Ben bunu to do list ve done list olarak kullanıyorum. Bazen to do listleri çok fazla tamamlayamayınca done liste geçiyorum. Yani sen bu hayatta hiçbir şey mi başaramıyorsun? Yani hiçbir şey mi yapmadım bugün dediğim anlarda hemen bugün neler yaptım diye bir soruyorum kendime ve done list hazırlıyorum. O da bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Hatta ADHD'si olanlara done list yapmalarını öneriyorlar to do listtense. Buna yeme günlüğü tutuyorum. Ders çalışacağım zaman özellikle yapmam gereken bir masanın başında oturmam gereken bir andaysam o sırada aklıma çok fazla böyle boş beleş işler geliyor işte. Evi süpürmek, tuvaleti yıkamak falan gibi zottirik işler geldiği zaman hemen onu buraya yazıyorum. Bunu ara, bunu ara gibi şeyleri buraya yazıyorum. Hem bu bana yapmışım gibi hissettiriyor. Çünkü o sırada bir eylem gerçekleştiriyorum. Bir deftere yazı yazmak gibi. Hem de dikkatim dağılmamış oluyor. Yani masadan kalkmamış oluyorum. Bu defteri ise, yani bu deftere her şey defteri diyebiliriz. Uzun uzun düşüncelerimi yazıyorum. Çok mutlu olduğumda, çok mutsuz olduğumda, yazmaya değer bir şey gördüğümde bunları yazıyorum. Defterin en başına ay ay okuduklarımı ve izlediklerimi yazdığım 3-5 sayfa ayırdım. Tercihen kitapların resmini çıkarttırıyorum ama hani çıkartmasam da kitabın adını yazıyorum. Öyle de olur. Bir yılda genel olarak neler yapıp ettiğimi, neler okuduğumu ve izlediğimi görebiliyorum. Bu hoşuma gitti. Yapıp da sevdiğim ve bir sonraki ajandamda da taşıyacağım bir şey olarak bunu söyleyebilirim. YouTube fikirlerimi yazdığım bir defter ve her ay değerlendirme sayfası yaptım. Mesela Ocak ayı değerlendirmesi, Şubat ayı değerlendirmesi, nerelere gitmişim, nasıl önemli olaylar yaşandı. Şöyle genel büyük resmi yazıyorum. Habit tracker tutuyorum. Yani her gün bana anlamlı gelen, benim hayatta ilerlemek istediğim işler buluyorum. Yani bunu her hafta için yapıyorum. Kimde gördüm? Fatma Betül müydü o kızın adı? Bir tane kız takip ediyorum. Ekrana koydum. Çok basit bir şekilde tablo yapıyorum. Ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, pazara kadar ayırıyorum. Ve yaptığım günleri tik atıyorum çok kolay bir şekilde. Ve bir hafta boyunca neleri düzenli bir şekilde yapmışım, neleri hiç yapmamışım görebiliyorsunuz. Onun dışında odaklanma sürelerimi gösteren bir tabloda hazırladım. Ama genelde 1-2 saat çalıştığım için hep onu sonra yapmaktan vazgeçtim. Ve tabloya ekledim odak süresi olarak. İzlediğim YouTube videolarında bu arada ben Bence çok güzel YouTube videoları izliyorum. Ama bu videoları sadece izleyip beğendiğiniz zaman, tabii ki de beğenin videoları. <laughs> Videomu beğenin. Ama sadece izleyip beğendiğiniz zaman ve hiçbir yere yazmadığınız zaman sanki bu bilgiler uçup gidiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü bazı videolar gerçekten çok bilgi yüklü oluyor. Ve ben o şekilde videolar izlerken bir yandan defterime not almayı da seviyorum. Öyle videolar ya da podcastler dinlerken o notlar da burada var. Bu defter böyle. Zeynep Sena'ya bana bu defteri aldığı için öpücük gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Diğer defterimde Paper Street'ten aldığım 2025 haftalık ajandaydı. Böyle bir dış kap aldım. Çünkü yani kirlenmeye çok müsaitti. Hiç hoşlanmadığım bir şey. Bu dandirik şey bayağı bir etkili oldu bunu korumakta. Ben bu defteri nasıl kullanıyorum? Bunun bir sayfası böyle. Yani iki sayfayı bir haftaya bölmüş durumdalar. Ben bu defteri açıkçası Instagram olarak kullanıyorum. Çünkü artık Instagram o kadar kullanmıyorum. Yani eskiden Instagram'ı böyle her gün ne yaptığıma bir arşiv olarak kullanıyordum. Yani oraya dokümente ediyordum günümü. Ama sonra çok sağlıksız bir sosyal medya kullanma alışkanlığına dönüşünce ve beni hayatsızlığa doğru sürükleyince bunun hakkında konuştuğum bir videom var. Tıklayabilirsiniz. Onu izleyebilirsiniz. Orada anlatıyorum. Hani buna dönüşünce dedim ki Aleyna, ajandaya, Instagram'a atacağım şeyleri ajandama atıyorum. Mesela bir yıl boyunca belki 60 bin 80 bin fotoğraf çekiyoruz. Hem fotoğrafları yıl boyunca ay ay tarayıp ajandama almış oluyorum. O fotoğrafları gene depoluyorum elbette ama o fotoğraflara hiçbir zaman dönüp bakmadığınız için bir nevi boşa gidiyor çektiğiniz fotoğraflar. Anca böyle somut bir şekilde çıkarırsanız, fotoğraf kağıdına ya da ajandanıza çıkarırsanız o zaman geri dönüp bakabiliyorsunuz. Onun dışında gigabaytlarca fotoğrafı benim taramak gibi bir şeyim yok. Yani yapay zeka değilim ben, onu tarayamam. Her ay sonunda çıktılarını alıp yanına böyle Instagram caption'ı gibi açıklamalar yazmak ve Instagram'a attığımdan daha özgür olmak. Çünkü benim ajandam, yani sadece ben göreceğim. İstersem insanlarla da paylaşabilirim hani. Ama yani çoğunlukla paylaşmıyorum. Çok hoşuma gitti bu şekilde ajanda tutmak. İyiydi. Sadece bu yıl, yılın büyük bir çoğunluğunda çalıştığım için açıkçası ajanda tutmaya çok zaman ayıramamışım. Yani boş olduğunu fark edince ben şey yaptım. Hani geri dönüp telefonumdan fotoğraflara bakıp hem fotoğraf çıkarıp hem de boş günleri doldurmaya çalıştım. Ama bazı haftalar yani sadece işe gidiyorum, işten geliyorum, uyuyorum, tekrar işe gidiyorum, işten geliyorum. Hani sadece bu döngü olduğu için yani çok da yazılacak bir şey de yoktu bazı hafta. Ekrana eklerim. Mesela bunun böyle aylık sayfaları da var. Ama ben gerçekten bu aylık sayfaları pek kullanamadım. Fitness chart'ı falan yaptım. Şimdi bundan bahsetmenin tam sırası. Bu süresiz bir planlayıcı. Evet. Bu süresiz bir planlayıcı olduğu için ben bunu 2020 yılında falan almışım. Ama ne zaman canım isterse kullandığım için şu ana kadar kullanmışım. Bakın. Bayağı da sayfası varmış yani şöyle. Dinle!
Dinle, anlatıyorum, bir daha anlatmayacağım. Bunu nasıl kullanıyorum? Ben bunu birkaç aydır kullanıyorum ve masama böyle koydum üstüne. Aa, ben bu hafta neler yapmışım diye böyle haftaya genel bir bakış atmak istediğim zaman çok iyi oldu. Yani genel olarak yaptığım şeyleri ya da kesin bugün bunu yapayım, bugün işte perşembe günü diyetisyen randevum var gibi şeyleri, spesifik şeyleri bir kelimeyle, iki kelimeyle not alıyorum. Ve bunun dikey şekilde olması sabahtan akşama doğru kronolojik bir şekilde onu yazmanızı sağlıyor. Dikey kısmın en altına bazen notlar da alıyorum. Hani hangi gün yapacağım belli değil ama bu hafta içinde yapmalısın gibi düşünüyorsam. Aslında to do listleri buna da tutuyorum. Ama kapalı olduğu için, yani hep gözümün gördüğü bir yerde olmadığı için bu daha etkili oldu. Bu daha efektif oldu. Sonra birazcık baktım internete, hani bu şekilde masa planlayıcısı böyle var mı diye. Çok da yoktu yani. Hiç yoktu, hiç bulamadım. <laughs> O yüzden belki şöyle bir şey alabilirim. Bunun her sayfasında mesela bir sayfasının bir gün olduğunu düşünün. Böyle defterler var. Bunun daha uzun, böyle şu boylarda olup eninin daha dar olup iki sayfada bir haftayı görebileceğiniz defterler var. Bu şekilde bir haftalık cep ajandası alabilirim. Böyle bir şey anlatmak istiyorum. Pür Dikkat, Cal Newport'un bir kitabını okudum. Onda bir hani gününüzü düzenleme yöntemi olarak şundan bahsediyor. Bir gün içinde yapacağımız işleri genellikle tahmin ettiğimizden çok daha fazla ya da çok daha az süre ayırıyoruz. Mesela sosyal medyaya yarım saat girmişimdir diye düşünüyorum. Ama mesela 3 saat girmişim. Çünkü zaman bükülmüş ve bana çok hızlı geçmiş. Ama mesela kitap okurken yani o yarım saat kitap okumuşumdur diye düşünüyorum. Bir bakıyorum 9 dakika kitap okumuşum. Yani aslında neyi ne kadar yaptığımızı çok kestiremiyoruz. Ve bunu kontrol etmek için, bunu daha iyi kontrol etmek için gününüzü zaman bloklarına ayırmanızı tavsiye ediyor kitapta. Bu da hoşuma gitti. Bunu da yapabilirim. Eğer bu şekilde zaman blokları olarak ayırmak istersem bu cep ajandasının her sayfasında bir gün olan şeklini almak daha iyi olabilir. Çünkü adam diyor ki çizgili bir defter alın diyor. İşte her çizgi boşluğu atıyorum yarım saat ifade etsin ya da bir saati ifade etsin diyor. Ona göre mesela 3 tane çizgi boyadığınız zaman 3 saat, 3 saat boyunca edit yapacağım falan gibi. 1 saat boyunca işte banyo yapacağım falan gibi gününüzü bu şekilde zaman bloklarına ayırın diyor. Ve mesela hangisi tahmininizden daha uzun sürdü, hangisi tahmininizden daha az sürdü. Bu şekilde zamanın kontrolü daha fazla elinizde olabilir diye anlatıyor. Bu da hoşuma gitti bayağı. O yüzden bu yıl sadece bir cep ajandası alacağım gibi gözüküyor. Bu yıl aslında alacak çok fazla ajanda vardı. Özellikle Yuna ajanda almak istiyordum. Ama almadım. Çünkü genel olarak odamda bir Project Pan, bir minimalizm furyası başlatmak istiyorum. Gerekli olan her şeye sahip olduğumu düşünüyorum. Yeteri kadar makyaj malzemesi, yeteri kadar defter, yeteri kadar kalem. Artık yani bu materyalist bir kız olmaktan vazgeçmem gerekiyor. Çünkü biraz da mecburum, param yok. <laughs> Param olmadığı için materyalist bir kız olamıyorum. Yani hem tercih olarak hem de bir zorunluluk olarak Materyalizmi bırakmak. O yüzden geçen yıllarda aldığım, 2023'te aldığım Light Home mu artık ben bunu 3 yıldır okumayı öğrenemedim. Bu ajandayı kullanmaya karar verdim. Bunlardan 2 tane almıştım çizgisiz. Ben noktalardan ve çizgilerden hiç hoşlanan bir kadın değilim. Sınırlanmak, ne yapacağımın söylenmesi benim hiç hoşuma gitmez. O yüzden noktasız ajanda, çizgisiz defter kullanmayı her zaman daha çok severim. Bunun için böyle bomboş, dümdüz, huzur gibi. Bakın. Dümdüz defter bu. Bunun bir de turuncusunu almıştım. Dedim ki Aleyna senin defterin var hala hazırda yani. Bu da çok güzel, çok kaliteli bir defter. Kağıdı da çok kaliteli. Evet, yeni ajanda alabilirim. Tarihli almak istediğim bir sürü de ajanda buldum. Ben bu yıl elimdeki bir ajandayı kullanmayı tercih ettim. Yani ajanda da değil, defter. Ayrıca buna devam edeceğim. Yani buna gene düşüncelerimi ağlamaya, bu ağlama ve her şey defteri olarak kullanmaya bunu devam edeceğim. Ya bunu bittiği zaman değiştireceğim. Ama bunu artık 2026 temalı olacak bu. Nasıl kullanacağımı açıklayayım. Ben bunun genel olarak iki sayfasını bir hafta gibi düşünerek fotoğraflarla ve açıklamalarla, captionlarla, stickerlarla doldururum diye düşünüyorum. Ama diyelim ki o hafta yapılacak hiçbir şey yoktu. Tamam. Boşluk bırakmadan bu sayfayı doldurduktan hemen sonra diğer sayfaya geçerim. Ya da mesela bir hafta değil de bu ikisini bir hafta olarak kullanmak istemiyorum. Atıyorum bu sayfaya sadece bir günün fotoğraflarını koymak istiyorum. Tamamıyla özgürsün. Ya da iki sayfaya iki gün anlatmak istiyorum. Yani ben buraya nasıl, o günü nasıl anlatmak istiyorsam ya da hangi günleri anlatmak istiyorsam o günleri anlattığım bir defter olsun. Yani genel olarak her haftam olsun istiyorum. Ama özellikle çok şey yaşanan günlerden daha fazla fotoğraf ekleyebilirim. Çünkü bu defterde onun sıkıntısını birazcık yaşadım. Yani bazı günler hiçbir şey olmuyor. Bazı günler çok fazla şey oluyor. Daha fazla fotoğraf eklemek istiyorum. Ama çok taşıyor. O yüzden bu defterde daha özgür olacağımı düşünüyorum. Evet, bu defter her şey defteri ve bir tane de cep boy bir ajanda alacağım. Yani tercihen keşke bunun devamı olsa ama yok. O yüzden cep boy bir ajanda alacağım. Bu şekilde bu yıl kullanacağım ajandalar bu şekilde. Başka videoda görüşürüz.